Ad Astra.
Günlük görevlerimizi yaptık.
Thank you for complete.
Alalım abi şunu. Aynen.
Ad Astra.
Karakter keşiflerimizi alalım. Bu arada mora bayağı lazım olacak. Mora'ya gönderdim.
Ad Astra Abyssosque.
Buradan macera rütbe ödüllerimizi alalım. Ve şimdi sırada haftalık bosslarımız var. <clears throat> Haftalık bosslarımız var. Bir tanesinin kesimini uzun uzun göstermeyeceğim. Bunlardan biri e, Kurtların Hakimi. Biri dvalin. Bunların sadece droplarını göstereceğim ama altın evi sizinle beraber bir defa keselim. Ondan sonra çok da şey olmayacak zaten. Gerek kalmayacak.
Ha, gerçi pardon, burası otuz beş olunca açılıyor. O zaman tamam, ben haftalık bossları keseyim. Droplarını size gösteririm. Evet, Dvalin'i kestik. Bakalım ne geliyor Dvalin'den. Boom. Aha, güzel, tamam. Bakacağım şimdi beş yıldız. Tak. Hadi canım. Hadi canım orada. Yok artık. Bunu kitlerim. <laughs> Bunlarda güzel bir şey var mı? Buz hasarı bonusu, saldırı buz hasarı bonusu. Eh. Gene buz hasarı bonusu, çift saldırı. Ayakam yok ki. Ayakam yok. Kime takayım ben bunu falan diyorum. Tamam. O zaman Kurtların Efendisi'nde tekrardan görüşürüz. Evet. <laughs> Kurtların hakimini de kestik. Ve buradan bam, bir beş yıldız patlar mı? Patladı. Hayret, garanti atıyor herhalde. Önce dört yıldızlara bakalım. Saldırı, savunma, carçurt, enerji yüklemesi. Ateş hasarı bonusu, enerji yüklemesi, çift savunma. Hmm. Hmm. Seni gidi seni. Tamam ya, güzel droplar. Güzel droplar yani. Güzel droplar. Şimdi ben birkaç dungeon döneyim. Karakter gelişim bölümünde tekrardan videoya girerim. Huhu, evet, şimdi gelelim şuraya çıkalım. Karakteri geliştirme aşamasına. Şimdi D'ye basıyoruz abi. Silahlar. Bunu bir geliştirelim. Şunu kestim bir tur. Zar zor da olsa. <laughs> Kestik. Bunu hemen elli level yapalım. Kritik hasarımızı arttıralım. Evet. Evet, güzel oldu. Severiz. Yadigarlar kısmına geldiğimizde şöyle bir şey çıkartmıştık boss'tan. Bunu geliştirelim. dört yıldızları harcamayacağım bu arada ya. Hı. Çünkü diğer karakterlere de bir şeyler takmam lazım. Mesela Barbara'ya enerji yüklemesi. Saldırı yerine can takamaz mıyız Barbara'ya? Onu düşünüyorum şu anda. Enerji yüklemesi kalabilir bu arada. İşte bunu buraya Traveller'ın durumu nasıl şu an? Saldırı kritik oranı. Yolcunun azmi bu oluyor değil mi? Şimdi kritik oranı setin üçe seksen bunun. Yok. Bir şekilde patlıyor elimizde. Enerji yüklemesi veriyor. Sürgün. Enerji yüklemesi. Aa, sürgün. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ne? Filtre. Sürgün. Heh. Değiştir.
Layla oynar mıyız? Oynayabiliriz ama şu anda oynar mıyız? Yani can veriyor. Element üstü veriyor. Burada da can var. Savunma var. Kritik hasar var. Bunu kuşanalım. Çift enerji yüklemesi. Hepsi ve buradan enerji yükleme filtreyi onayla seç. Şimdi <clears throat> buraya geldik. Bizde ne, neler takılı? Burası takılı zaten. Sürgün taktık. Burası takılı mı? Değil. Burada bir enerji yüklemesi lazım. Burada var mı enerji yüklememiz? Ee, evet. <laughs> Enerji yüklemesi bu var. Bunu takacağım o zaman buna. Bunu taktık zaten. Burada da bunu takmışız. Tamam, şimdilik böyle kalsın. Hatta gladyatörü de takıp buna aslında. Gerçi burada takmıştık da bir bakayım. Aynen takmışız. Burada bir şey taktık mı takmışız. Burada bir şey taktık mı takmışız. Takmamışız. Burada can artı savunma takabiliriz ya şu an. Şimdilik şöyle bir setle dursun burada bu. Enerji yüklemesi de yüzde yüz elli bir. Ben yok elimizde. Evet, karakter gelişimi şu anda böyle böyle ilerleyecek bu levellerde. Daha da bir şey beklememek. Yani şunu iki level yaptım. Şunu level atlatabiliyor muyum? Atlatamıyorum. Evet. E, güzel. Burada da level atlatabildiğim var mı? Full ikilemişiz. Bunları basacağız. Şaka maka bunu basmamız lazım. Bunları döneriz. Ember'ı yapacağız bu arada. Başka okçumuz yok şu an. E dediğim gibi böyle. Seviye atla bir dakika. Heh. Bunu unuttuk lan. Xingqiu'yu yapıyorum bu arada. Direkt şeyin için. Keqing'in yancısı olarak yapacağım. Uf. Aslında bir, iki, üç. üç, üç, dört, üç, dört. Bunu yapamıyoruz da şu bir, iki, üçünü yapabilseydik güzeldi ya. Başarımlardan ha, al, al. Ben wish sayımız da yetersiz zaten. seksen yedi orada primo gemimiz var. Burası yok, bunu almıyoruz. Pardon. Sahip olunan da altı. Bu arada bunu bilerek biriktiriyorum. Çünkü şu kılıç sanki Keqing'e çok güzel gidecek gibime geliyor. Kritik hasarlı falan. İşte öyle. Karakterimiz şu anda böyle. Keqing'imi seviyorum bu arada, Keqing'i ya.
Boom. <laughs> Abi çok güzel ya. Neyse. Daha fazla övmeyelim. <laughs> Nazar değmesin. O zaman adios amigos.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride?